Arkadaşlar bugün e, sizle böyle organlarımızı kötü kullanırsak, kötü yaşarsak, kötü beslenirsek neler olacağıyla ilgili bir video izleyeceğiz. Sleep Me Do e, YouTube'dan bulabilirsiniz arkadaşlar. Abone olabilirsiniz bu kanala da. Organların hikayesi. Saat sekize yaklaşıyor gece. Bir adamın evindeyiz şu an. Iy, ne kadar kirli yatak falan hep. Ağzından salya akmış, kilodu iğrenç şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi organlarını göreceğiz. Organları gayet sağlıklı duruyor bence. Şu an bir sorun yok. Düzgün bir şekilde çalışıyorlar. Mide acıktı. Adam halen uyuyor. Beyin tabi e, normal olarak beyin de uyuyor. Oo, ve zil çaldı. Hemen yemek falan istiyor. Sinyal gönderiyor beyin. Yağlı yağlı şeyler yiyor. Mide ne yapsın, böyle pis şeyleri gösteriyor mecbur. Burada kanlar yağdan geçemiyor doğru düzgün. Kalp yağlanması başlıyor. <clears throat> Hastalıklar başlıyor. Oo, sigarayı da içiyor valla. Tabii siz içmeyin de. Ciğerlere siyah siyah dumanlar gidiyor. Bir daha abur cubur yiyor. Bir daha sağlıksız şeyler yiyor. Oo, orada kaç tane sigara koymuş ağzına. Ve obezite başlamış. Kan iyice yağlanmış. Damarlar yağlanmış. Ciğerler zar zor nefes alıyor. Siyah şeyler başlamış hafiften. Oo, kalp durdu. Kalp durunca tabii bütün organlar çıldırdı. Herkes çıldırdı. Adam bayıl. Oo, aha, hastaneye gittiler. Elektrik veriyor kalbine. Galiba e, seviyesini yükseltti elektriğin. Kalp yaşayacak galiba. Bilmiyorum. Aha, kalp canlandı. Hadi yine iyisin vallahi, ayakta kaldın. Direkt canı sigara çekmiş. Yine sigara içiyor. Daha değişik sigaralar, sigaralar kullanmaya başlıyor. Ciğerleri iyice siyahlaşmış. Egzoz bile içiyor. Bu biraz abartı olmuş. Aa, tümör başladı herhalde. Buna tümör deniliyor. Galiba. Siyah şeyler başladı. Kalbi alçıya almışlar. Öksürme başlamış. Tabi obezite de var. Her yerde şeyler çıkıyor. Adam iyice yaşlanmış.
Oo, beyin öldü. Artık yapacak bir şey yok. Zaten adam bir deri bir kemik kalmış. Makinayla yaşıyor. Oo. Nereye gitti? Organ cennetine gitti. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Siz siz olun. Sağlıksız beslenmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.